Şöyle bakalım. Hepiniz hoş geldiniz. Bir Pendik tarafına gittim. Orada da ne otopark var ne bir şey var. Bir kere arabayla gitmiştim oraya, tam bir rezillikti. Dükkanlar böyle, sokaklar daracık, arabalar dönmez, adam iki tur atar. Katlı otopark denilen bir yer var. Neresi katlıysa daracık. Hiç hoşuma gitmemişti orası. 20 sene evvel gitmiştim. Kıyafetlerin falan satıldığı. Yani Pendik merkez sahil çarşısı işte. Çarşı mıdır, pazar mıdır nedir? Yani güzelleştirmeye çalışıyor belediye de o binaları yıkmadan, o kaldırımları genişletmeden hiçbir halta yaramaz o çalışmaların tamamı. Buranın yol bağlantısı da rezaletmiş. Onu da gördük. Akşam sürüşü daha çok seviyorum. Karanlık olması benim için çok bir şey fark ettirmiyor. Kimisi otomobilde de motosiklette de geceyi sevmez. Ben motosiklette de seviyorum. Otomobilde de pek benim için fark etmiyor ve hatta yola böyle bir yerlere gidecek isem şunu sollayalım. Geceden yola çıkmayı daha çok seviyorum. Hani bildiğim yolsa problem yok ama yabancı olduğum bir yol ise şayet tabii ki biraz böyle hem otomobil hem motosiklet için birazcık tedirgin sürüyorsunuz bilmediğiniz bir yer olursa. Ağustos'un 8'i 10'u oldu. Ağustos'un ortasından sonra serinlikler başlar demişlerdi. Gerçekten rüzgarlı bir hava ve artacağını söylüyorlar. Sıcaklıkların artacağı konuşuluyor. Ama 15'inden sonra da böyle çok aman aman sıcaklar beklemem. Kışa giriş gibi oluyor. Hava erken kararmaya başlıyor. Anlıyorsunuz ki ufaktan kış geliyor. Ekipmanları bir kontrol edip böyle bir yazdan kalma kıyafetleri bir kenara koyup kışlıkları bir elden geçirmekte fayda var. Yağmurluklar ne alemde? Onların bazı yerlerinde problemler vardı.
Tamir edilecek yerler, eldivenler şöyle bir elden geçse hiç fena olmaz. Elcik ısıtmanın kademelerinde problem vardı. Ona bakmam lazım. Çok fazla kullanmıyorum ama uzun yola çıktığın zaman da arıyor insan. Kışa hazırlık şimdiden başlaması gerekiyor. Lastiklerim fena değil. Önümüzdeki haftalarda bir aksilik olmazsa frenlere falan bir baktırmam lazım. Arka fren özellikle sona kadar gelmiş, onu gördük. Geçen Emir'le bakmıştık. Boş kaldığım zaman da Eylül gibi inşallah bir aksilik olmazsa şayet böyle bir kendime güzel bir rota oluşturup yola çıkmak istiyorum. Yağmurlukları alırım, yan çantalarımı yanıma alırım. Şöyle bir Karadeniz mi olur, Ege'ye doğru mu inerim? Ege birazcık daha ağır basıyor. O taraflar daha sıcak olur. İç Anadolu ve Karadeniz tarafından geçersem orta ve üst taraftan, yani haritaya bakarak konuşuyorum. Haritaya bakarak konuşursak orta ve üst taraftan gidersek bazı yerlerde yağmur görme olasılığım daha yüksek. Ya ekipman olur yanımızda da bazen şey yapıyoruz ya, yola çıkıp ya dur şimdi durur şimdi durur deyip günün sonunda sırılsıklam kalma ihtimalimiz daha yüksek. Hep öyle bir tembellik oluyor giymemek için. Kendimize bahane arıyoruz. Şimdi durur ya, şimdi durur diyerek sırılsıklam olduğumu çok defa yaşadığımı hatırlıyorum. Bak buralar orman bölgesi olduğu için hemen camda buğulanma olabiliyor. Ağaçlık alanların olduğu bölgelerden geçerken hemen ısı değişimlerine maruz kalabiliyorsunuz. Vizörü maalesef, yani vizörü mecburen açmak zorundasınız. Hava alabilmesi için hemen başlıyor buğulanma. Buralara da dikkat etmek lazım. Bazen arabalar zıplayabiliyor. Ya motosikletin gözünü seveyim ya. Her yerden bir alternatifiniz illaki var. Sürücüler de bu anlamda birazcık alışmaya başladı. Onlara karşı bir apaçilik falan yapmazsanız şayet, adamın üzerine kırıp aniden korkutmazsanız nasıl davranırsanız öyle karşılık bulabiliyorsunuz. Özetle geçen bir kameraların fiyatlarına bakayım dedim. Insta serisi, DJI serisi şöyle bir bakayım dedim de hakikaten yani millet bir ekipman alacağım diyor. Bir maaştan fazla para vermesi lazım. Aksesuarlarıyla beraber alırsa herhalde 35, 38, 40 bandında. Hadi aksesuarı Çin grubundan söyledi, AliExpress'ten, Temu'dan söylediğini varsay. Hadi 3-5 bin lira orada tasarrufu olur diye düşünüyorum. Çok iyi paralar ya. Deli paralar yani.
Bu bir zevk için adam hobi amaçlı video çekmek istiyor diyelim. Can sıkıcı rakamlar ya. Yani bu kadar olmaması gerekiyor ama maalesef günümüz... Oğlum bir karar ver de gidecek misin? Ne yapacaksın? Ne oldu şimdi? Salak salak zıplayıp duruyor. Sanki nereye gidecekse gerizekalı herif. Ne ışıkta duran gördüm, ne bir şey oldum. Sırf korkudan aman ceza kesecek, aman polis görecek diye duruyorlar. Bizim bazı yerlere giriyorsun, yeşil sana yanıyor, hala araba geçiyor. Kaç defa burun buruna geldiğim zamanlar olmuştu. Adamlar sıkıntı yok diyor abi, sana çarptım mı bir şey oldu mu diyor sana. Ya gerizekalı mısın sen? Bana bir şey olmasını mı bekliyorsun? Nedir yani hedefin? Ne olmasını bekliyorsun mesela? Sıkıntı yok. Alışmış bir tane böyle bir basit bir kelime bulmuşlar. Sıkıntı var, sıkıntı yok. Sana onu mu soruyoruz? Ya kurallara uy kardeşim. Sana burada kırmızı yandı. Baktım abi diyor kimse gelmiyordu diyor. Ulan ben geliyorum işte. Nasıl kimse gelmiyor? Hangisine ne dersin? Nereden gittiği belli değil. Al motorcusu da aynı. Davar gibi cahil cahil kuralsız araç kullanır oluyoruz işte böyle. Bazı bölgeler var hakikaten dediğim gibi gerçekten saygılı. Ama bazı muhitlere giriyorsun hakikaten daha adam yolda yürümeyi bilmiyor. Sen bunun altına araba vermişsin de kırmızı ışıkta duracak ya. Sonra diyoruz ya biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Lan oğlum sen bu kafayla girersen ağzını burnunu kırarlar senin orada. Al. Nereye gidiyor adam baksana. Oo, amma kalabalık ha. Epey bir kalabalık. Hava serin ya, herkes atmış kendini dışarıya, çoluk çocuk. Bu çimenlik, yeşillik güzel oldu ya. Millet alıyor sandalyesini. Sahile gidene kadar burada tepe nokta zaten burası. Motosikletlere bak ne kadar çok. Epey bir kalabalık ya. Çok mantıklı aslında. Akşam bu tarafa da gelinebilir baksana. Sakin de çok da kalabalık değil aslında. Herkes bir tane adamı bekliyor. Baksana Allah aşkına. Medeniyet, medeniyet, onu söylüyorum işte. Bu işin garibanı, fakiri, zengini falan yok ya. Yani ben ne Audi'ler ne BMW'ler görüyorum böyle 740'lar, A8'ler falan. Gerzek gibi kullanıyor adam.
O neye güveniyor? O özgüven patlaması nereden geliyor arkadaşlar? İnanın bilmiyorum. Bunu açık açık çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Markası modeli önemli değil. Senin nasıl yetiştiğinle alakalı. Sen öküz gibi yetiştiysen, hele üzerine bir de para geldiyse, bunun işte çift tahsili varmış da yok bilmem nerede master yapmış, doktor yap. Geç onu abi sen. Motosiklet piyasası kampanyalardan dolayı hala durgun. Bakıyorsunuz abuk subuk taksitlerle motosiklet satmaya çalışıyor bayiler. Gayri ihtiyari sen sahibinden.com'da sarı sitede motosiklet satacağım dediğin zaman satamıyorsun. Neden satamıyorsun? Çünkü adam taksitle veriyor zaten. Diyor ki kardeşim 15 bin lira 20 bin lira fazla veririm. Giderim orada diyor taksitle alırım ben bunu diyor. Taksit de yapıyor. 30 isterse 50 bin lira fazla olsun. Onun için fark etmiyor. Nasıl olsa taksit var. İşte bütçeler zor. İnsanlar nakit alımda bu kadar para maalesef bağlayamıyorlar. Keşke imkan olsa insanlar dilediği motosiklete, arabasına, evine keşke ulaşabilse. Sabah akşam millet bankalara faiz kredi ödüyor. Başka hiçbir halt yok. Yazık günah. Bu giden paralara yazık. Taksit yapacaksın. Adam diyor ki vade farkı var. Olsun diyor ya, önemli değil. Faiz ödüyorsun. Adam paradan para kazanıyor işte. Onun adına kazanç denirse tabii ki. Para kazanıyor mu? Kazanmıyor. Kazanmamış oluyor yani. Nasıl gaza geliyoruz 2 dakikada ya, adama bak. <laughs> Efendi efendi giden adam beni gördü, hemen yardıra yardıra gitmeye çalışıyor. Ne oldu şimdi? Barut kokuyor. Asker mi gönderdiler acaba? Düğün dernek mi vardı acaba? Abone sayılarımız az. Bundan sonra hatırlatma yapacağım. Ben buna bir ara vermiştim. Sıkıcı olmasın diye. Ama bakıyorum ki izlenip geçiliyor. Biz hatırlatacağız demek ki. Hatırlatmadan olmuyor anlaşılan. Sizlerden ricam, beğeniyorsanız, videolar hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın.